Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bazı joypad'lerin bilgisayarda kurulumunu, yani D-input modunun nasıl aktif hale getirildiğini anlatmaya çalışacağım. Ben PES 2018 oyununda ayarlarını yapacağım. Tabii siz hangi oyunu kuruyorsanız onda ayarlarını yaparsınız. Öncelikle joypad'in USB kablosunu bağladık ve USB oyun denetleyicisinde girip özellikler kısmına tıklıyoruz. Burada joypad'in çalıştığını görüyoruz ama oyunda bu joypad çalışmaz. Şimdi oyunu açalım. PES 2018'i açıyorum. Şu anda oyun açılıyor. Tabi bu kısımlarda joypad çalışır mı? Bir kontrol edelim. Şu anda joypad bu kısımda da işlev görmüyor. Gördüğünüz şekilde. Bu kısma Enter'e basarak devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz şekilde sağa tuşluyorum. Joypad herhangi bir işlev görmüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu ayarların nasıl yapıldığını göstereceğim size. Böyle bir not bırakayım. Bu joypad şu anda X-input modunda. Yani Xbox'larda şu anda tak çalıştır çalışır. Ama bu bilgisayarımıza özgü bir ayar yapmamız lazım. Oyunumuzu kapatıyoruz. Oyunumuzun kısa yolunu üzerine sağ tıklayıp özelliklere tıklıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz ve burada Settings yazan kısma çift tıklıyoruz. Ayarlar açılıyor. Burada açılan ayarlarda kontrol cihazı yazan kısma tıklıyoruz. Burada şu anda gördüğünüz gibi X input işareti. Biz bunu D input, yani direct input olarak işaretledikten sonra burada cihazımızı seçiyoruz. Tabi burada kaç tane cihaz seçerseniz 4 tane cihaz bağlayabiliyorsunuz buna. Cihaz dediğimde kontrol cihazı joypad bağlayabilirsiniz 4 tane. Birinci joypad'imizi seçtik. Burada Generic USB joystick'i seçiyoruz. Burada şu anda standartlara göre hepsi tanımlandığı tuşlar. Siz kendinize özgü tuşları tanımlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, bu Y tuşunu tıkladıktan sonra herhangi bir joypad'in üzerinde bir tuşu tanımlayabilirsiniz. Ayarlar kısmı bu şekilde. OK'ye tıklıyoruz. Şu anda joypad'imiz ayarlandı. Tekrar oyunu açıyoruz. Sağ tıklayıp aç diyorum oyunu.
Oyun açılıyor. Oyun açılınca da size göstereceğim. Oyun içine de gireceğim. Nasıl yapıldı, olmuş mu olmamış mı diye göreceksiniz. Şu anda aynı ekrana geldim biraz önceki gibi. O zaman joypad çalışmamıştı. Şimdi bakın joypad'imiz çalışmaya başladı. Bu şekilde ayarlar. Enter'e basıp devam ediyoruz veyahut da bu tuşla devam edebiliriz. Arsenal Arsenal'e karşı yaptık. İkizleriyle beraber bir maç olacak. Şu anda görüyorsunuz joypad'imiz çalışmaya başladı. Kısaca oyun şekilleri bu şekilde. Ayarlarını anlatmaya çalıştım size elimden geldiğince. Umarım çalışır sizde de. Takıldığınız noktalarda aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video yararlı olmuştur. İşinize yaradıysa kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.